Okey. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün on altıncı gündeyiz. Biliyorsunuz otuz gün boyunca bu trade'i gerçekleştireceğiz. Hedefimiz araba alabilmek, test alabilmek ama bu hedefe ne kadar yaklaşabiliriz bunu gerçekten bilmiyorum. Daha önümüzde on dört gün var, iki hafta var. Her şeyin olumlu gittiği dünyada tabii ki altcoin'ler ve Bitcoin bazında ciddi yükselişler geldiği durumda hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum açıkçası. İlk gün doksan sekiz bin iki yüz dolardaydı Bitcoin ve kasamız on üç bin dolar, on üç bin beş yüz dolardı. Bugün Bitcoin fiyatı doksan beş bin iki yüz seksen dolarda. Yani bundan tam on altı gün önceki fiyatının üç bin dolar altında. Kasamız peki ne durumda? Kasamıza baktığımızda ise kasamız on dört bin sekiz yüz kırk dolarda. Hemen Telegram grubumuzdan sizlere ilk günkü kasayı göstereyim. on üç bin beş yüzü bakın sembolik olarak almış olduğumuz safede duruyordu. Hala safe duruyor. otuz gün boyunca satmayacağız. Kasamız her gün bu şekilde değişti. Dünkü kasamızda on dört bin iki, on dört bin üç yüz yirmi altı bin dolardı. Ee, bugün ise on dört bin sekiz yüz elli olarak karşımıza. Hemen şöyle en alta inelim. Kasamız düne göre gerçekleşti. Düne göre, e, sadece bakın U S D T olarak on bin yüz yetmiş beş U S D T varmış. Bugün on bin üç yüz otuz sekiz U S D T, yani iki yüz U S D T mi artıdayız, e, U S D T bazında? iki yüz olsa yüz kırk, yirmi beş de oradan yüz yetmiş beş U S D T arttırabilmişiz gibi bir hesap var. Tabi diğer altcoin'lerin de artışıyla beraber toplamda kasa beş yüz elli, e, beş yüz diyebiliriz. beş yüz, evet, beş yüz yirmi beş falan, beş yüz yirmi beş dolar falan bir artış gerçekleştirmiş. Herhangi bir coin satmadım. Aldığım coinler oldu. Onları hemen sizlere göstereyim. Al sata geldim. Sui'de trade yapmıştım bugün. Emir geçmişi diyorum. Filtre sadece tamamlanan işlemleri göster. Ha, bugün biraz evet F A I ve A I on altı Z almıştım. Onları söylemeyi unuttum. Bakın dün Bitcoin'i doksan dört bin altmış seviyesinden sattık. Bitcoin'i sattıktan sonra şu Sui al emri dört altmış birden almışız. Bunlar bir önceki günkü videoda var. Bunda da yine özet olarak göstereyim. Sui'yi dört altmış dörtten satmışım. Ee, bugün evet, e, ayın onu bakın A I on altı Z almışım. bir elli beşten yüz dolarlık bekleme yaptım. Çok düştüğü için aldım. Tepki verir yükselir diye. Biraz sonra A I on altı Z'nin fiyatına bakacağız. F A'yı aldım. E, F A'yı kaç dolarlık? Ya yüz dolarlık alacaktım. Yanlış mı girmişim? Ha yok hayır. dokuz dolarlık aldım. Herhalde orada tamam alamadı. Sonra bir yüz dolarlık daha almışım. Yani yüz on dolarlık bir ekleme yapmışım F A'ya.
Evet, yüz on dolarlık bir ekleme yapmışım. Daha sonra dört doksan beşten yani dokuz bin, e, dokuz bin dokuz yüz altmış dolarlık suyu aldım. dört doksan beşten aldım bunu. dört altmış e, dörtten sattığımız suyu dört doksan beşten aldık. dört doksan beşten aldığım suyu da beş sıfır yetmiş sekizden satmışım. Yani buradaki işlemde iki yüz kırk dolarlık bir kar elde etmişim Sui'de. Daha sonra tekrardan, e, dört doksandan iki bin beş yüz dolarlık suyu almışım. dört doksandan aldığım suyu da beş on sekizden satmışım. Burada da yüz kırk dolarlık bir Sui'de kar var. Şimdi F I'yi kaçtan eklemiştik ona bakalım. F I'yi sıfır altmış beşten eklemişiz. yüz on dolar. E, on altı Z'yi de bir elli beş. Hemen onlara göstereyim. A I on altı Z bir elli beşten eklemişim. bir kırkta. Bir grafiğine de bakalım yani ne durumda. Ee, gidişat kötü gibi ama toplar mı? Bitcoin olumlu gittiği durumda toplar. Şurada niye red yedi onu bilmiyorum ama yani detaylı bakmadım. Belki bu Bitcoin'in, hayır şu ora değil, şurası. Şu kırmızı muma doğru gelmek istiyorum. Saat üç. Yani muhtemelen burası şeye denk geliyor. Şu kırmızı mumun olduğu yer. Amerika'dan gelen verilerden sonra Bitcoin üç dakikada iki bin dolar düşmüştü ya. O ana denk geliyor. Tam da o orta bant. Ondan bir red yemiş ama toplayabilirse toplar. Toplayamazsa zaten çok yok bakiyemiz. E on altı yedi. F I'yi altmış altıdan almıştık herhalde değil mi? Şu an yetmiş birde. Yani bunu da en azından kar ettik diyebilirim yani. Tekrardan bir bakalım F I'yi kaçtan almışız. Aynen altmış beşten almışız. Şu anda yetmiş bir falan o civarda. Genel manada tablo bu şekilde arkadaşlar. Ee, Sui'de açıkçası bekleme modundayım. Sui'de yani Bitcoin'de falan bir geri çekilme olursa Sui mutlaka bir fırsat verir. Fırsat verdiğinde de Sui gerçekten güzel gidiyor yani. Yukarı doğru geri çekilme sonrasında daha hızlı bir ivme yaşatabiliyor. Yani o ivmeyi gördüğümüz dünyada, e, Sui'ye tekrardan girebiliriz. Hemen anlık olarak bir de Sui'nin fiyatına bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. beş dolar yirmi sentte, yani ilk aldığımız Sui'yi bile satmamış olsaydık, e, oldukça kasamız daha da, e, pozitif artı yönde olacaktı. Ama tabii burada trade etmek lazım. Şimdi beş on dokuzda belki düşecek dört seksenlere, oradan tekrar alacağız yani. Trade etmek biraz şu aralar önemli çünkü Red yiyip tekrardan doksan bir bine gelebilir. Bitcoin orta bandı test etti. Buraları eğer kıramazsa muhtemelen doksan binleri falan gösterecek gibi. O yüzden temkinli olabileceğimiz konumlardayız ama kırdı dünyada da yüz bine doğru gideriz. Yani yeter ki onaylayalım. Suyu dört dolardan değil altıdan alırız yani. Suyu on iki dolara gidecekse altıdan alalım, sekizden satalım. Problem yoktur bizler için. Yeter ki pozisyon, e, da kar edebilelim yani. Pozisyonlarımızı zararla kapatmayalım. Genel manada tablomuz bu şekilde. Yarın on yedinci gün olacak. Yarın görüşmek üzere.